Herkese merhabalar. İki gönderideki sorunun çözümünü de peş peşe yapayım istedim. İkisi de e, bayağı yorum alan sorular oldu. Bir tanesi buydu. Diğeri de bu soruydu. Şöyle yaparsam belki evet. Sorunun tamamı gözükebilir şu an. Şimdi birincisiyle başlayalım. Şimdi soruyu kurarken ne yaptığımı da tabii göstermek istiyorum. Bakın Ö S Y M'nin çok sevdiği hakikaten üçüncü dereceden polinom fonksiyonları. Şimdi bunların grafikleri, bunların grafikleri tabii baş katsayısını bir olarak vermişim burada. X küple başlıyor. Yani grafiği ya böyledir. Hani iki ekstremuma sahiptir, değil mi? Ya hani türevde böyle bir tam kare vardır. Hani şurada bir türevinin sıfır olduğu bir yer olur ama orada ekstremum olmayabilir. Ya da ne olur? Ee, hep türevin pozitif olduğu böyle bir durumla da karşılaşabilirim. Değil mi? Üç tane durum söz konusu. Hani bunlar için ne diyebiliriz? Hepsi örten zaten. Yani üçüncü dereceden polinom fonksiyonları, tabii örten diyoruz ama örtenlik tek başına anlamlı değil. Kümeleri de söylemek lazım ama polinom fonksiyonları diyorum. Reel sayılardan reel sayılara tanımlıyorum. Tüm R'yi örtüyor yani hepsi. Bu da örtüyor, bu da örtüyor, bu da örtüyor, değil mi? E, fakat birebir mi? Mesela bu birinci parça yatay çizgi çekersem birden fazla noktada kesiştiği için, yani görüntü örtüşmeleri olduğu için bu birincisi birebir değil. İkincisi türevinin kökü olmasına rağmen çift katlı kök ya, bakın hep birebir. Üçüncüsü de gene birebir. Te- tekrar söylüyorum. Hepsi örten ama birinci parça yani ekstremumları olan birebir olmuyor. Diğer ikisinde yani bir numara, iki numara, üç numara dersek alt alta böyle bir numara örten ama birebir değil. iki ve üç hem birebir hem de örten. Tamam. Dedim ki şimdi ben şöyle bir şey kurayım istedim. E, bu F'nin bir kısmını alsın. E, mesela eksi birden öncesini alsın. F de bu. Polinom fonksiyonumuz da bu. Sonra e, oradan sonra da başka bir parçası, ilerideki bir parçasını kopartıp buraya yapıştırsın. Mesela atıyorum işte şuraya kadar alsın mesela. Atıyorum şu an yani. Sonra ileriden bir parçayı da böyle getirsin bunun üstüne diksin gibi. Hani. Tabii ne yapıyorum? Tabii sağa sola öteliyorum. Şu an çizerken böyle aşağı doğru da öteledim ama e, sadece e, sağa ya da sola var. Bunda da aynı şekilde tabii. Fakat bu diğerinin ucuna monte etme sonucunda birebirliği bozulmasın, örtenliği hala bozulmasın ve her noktada türevli olsun. Şimdi bu biraz daha gıcık bir şey olduğu için biraz türevden ilerleyeceğim. Şimdi tabii bunun hangi tip olduğunu bilmemekle beraber